Merhabalar arkadaşlar. Yine yepyeni bir konuyla karşınızdayız. Evet, uzun bir ara video çekemedim. Hem işlerimin yoğunluğu, biraz da bir rahatsızlık geçirdim. Malum mevsim geçişleri işte biliyorsunuz. Gribal enfeksiyonlar gerçekten ağır oluyor bu dönemde. Tabii ki bu sene bir de bu kadar kurak şartlar olunca virüslerin havada yayılma şeyleri daha fazlalaştı, hızları. Dolayısıyla bu sene pek hastalıktan başımızı kaldıramadık arkadaşlar. Evet, kuraklık demişken aslında bu sene gerçekten afetler yılı neredeyse, deyim yerindeyse. Çünkü depremler zaten keza biliyorsunuz. Zaten deprem hepimizin içini yaraladı, hepimizin içini yaktı, kavurdu adeta. Ama aslında depremlerle uğraşırken bir önemli kavramı daha unuttuğumuzu düşünüyorum ben. Kuraklık kavramı. Evet, son haritalara baktığımız zaman gerçekten kuraklığın çok ciddi boyutlara ulaştığını görüyoruz. Özellikle son 3 aylık kuraklık haritasına baktığımızda Türkiye'nin hemen hemen %90'lık kısmının ciddi anlamda bir kuraklığın pençesine düştüğünü görüyoruz arkadaşlar. Bu şu anda böyle, bakın eğer bu önümüzdeki günlerde de böyle sürecek olursa o zaman işte ciddi anlamda bizi çok sıkıntılı yaz aylarının beklediğini söylemeden de buradan geçemeyeceğim arkadaşlar. Peki bu kuraklık ne olacak? Mart ayı bize neler gösterecek acaba? Nasıl bir Mart ayı bizi bekliyor? Ben biraz da ona değinmek istiyorum. Evet, şöyle bir verilere baktığımız zaman aslında artık soğukları ve kar yağışını bir tarafa koyalım. Bir tarafa koyalım arkadaşlar. En azından artık yağış olsun yeter psikolojik moduna geldik. Resmen yağış olsun yeter diyoruz. Neyse ki elimizdeki veriler birazcık sevindirici gibi görünüyor şu anda. Elimize, yani verilere baktığımız zaman. Evet, yağışlar gelecek gibi. Mart ayının ilk haftasından itibaren yağışlı hava kütleleri adeta ülkemizde akın edecek arkadaşlar. Adeta ülkemizde akın edecek. Özellikle yurdun batı ve doğu kesimlerinde mevsim normallerin üzerinde yağışlar bekleniyor. Onu söyleyeyim bakın. Yani peki neresi yurdumuzun batı kesimleri? Özellikle Marmara bölgesi ve Marmara'nın batısı ağırlıklı olmak üzere ve Ege bölgesi, İç Ege'nin bir kısmı ve Doğu Anadolu'nun özellikle kuzeydoğu kısımları arkadaşlar mevsim normallerinin üzerinde yağışlar bekleniyor. Bakın mevsim normallerinin üzerinde yağışlar bekleniyor. Diğer kısımlarda ise mevsim normalleri civarında yağışlar bekleniyor. Fakat hava sıcaklıklarına baktığımız zaman mevsim normallerinin bir hayli üzerinde bekliyoruz. Bakın onu söyleyeyim, mevsim normallerinin bir hayli üzerinde bekliyoruz. Peki hiç soğuk hava kütlesi gelmeyecek mi ülkemize? Mart ayının 7'sinden sonra yaklaşık 8'i 9'u gibi ya da 10'u gibi bir soğuk hava kütlesinin ülkemize giriş yapmasını bekliyoruz. Yurdun kuzeybatısından itibaren, yani Balkanlar üzerinden bir soğuk hava kütlesi bekliyoruz. Eğer şartlar değişmezse tabii ki bu sene biliyorsunuz pek çok konuda hayal kırıklığına uğradık. Başta ben olmak üzere pek çok hava bilimciler, hava tahminciler arkadaşlar hayal kırıklığına uğradık ve dolayısıyla yine tabii böyle bir şey olmasından da korkuyoruz.
Ama bakın Mart'ın 10'una kadar da olsa yine yağışlar devam edecek ve yağışlar etkili olacak arkadaşlar. Özellikle yurdun kuzey, iç ve doğu bölgelerinde yağışlar yağmur şeklinde görülecek. Yüksek kısımlarda, yüksek kesimlerde arkadaşlar yağışların karla karışık yağmur ve yer yer kar şeklinde görüleceğini tahmin ediyoruz. Bakın tahmin ediyoruz. Evet. Ama Mart'ın 10'undan itibaren gelecek olan hava kütlesinde işte hava sıcaklığının düşüşüne bağlı olarak yurdun kuzeyinden başlayarak arkadaşlar özellikle Marmara'nın yüksek kesimleri, Batı ve Orta Karadeniz'in iç kesimleri, Kuzey İç Ege ve Göller bölgesinde ve İç Anadolu'da ve Doğu Anadolu'da pek çok merkezimizde arkadaşlar karla karışık yağmur ve kar yağışlarının beklendiğini şimdiden söyleyebiliriz. Tabii ki bir değişiklik olmazsa yine bakın üstüne basa basa vurguluyorum. Şimdi o haritalara tekrar dönecek olursak bu haritalar bize neyi gösteriyor arkadaşlar? Maalesef bu haritalar bize aslında tarımsal kuraklığa çok yakın bir sınırda olduğumuzu gösteriyor. Bakın tarımsal kuraklığa çok yakın bir sınırda olduğumuzu gösteriyor. Barajlarda su seviyesi giderek azalmaya başladı. Keza Şubat'ın ilk haftasında birazcık kar yağışları bizim gözümüzü şey yaptı, yani sevindirdi deyim yerindeyse ama maalesef bu Şubat'ın ilk haftasındaki kar yağışları çok yeterli olmadı. Çünkü arkası gelmedi arkadaşlar. Şubat'ın ikinci yarısından itibaren hava sıcaklıkları yeniden yükselmeye başladı ve pek çok merkezimizde mevsim normallerinin bir hayli üzerinde seyretti. Ve dolayısıyla hem buharlaşma şartları hem de yağışın olmaması bu gelen su miktarının tekrar geri kaybolmasına da yol açtı arkadaşlar. Gelen su miktarının tekrar geri kaybolmasına yol açtı. Tek umudumuz bizim Mart'taki yağışlar ve tabii ki arkasından gelecek Nisan ve Mayıs yağışları ama eğer Mart, Nisan ve Mayıs da bizim beklentilerimizin altında olursa artık şu anda hidrolojik kuraklığı geçtik. Ne dedim az önce bakın. Tarımsal kuraklık sınırındayız dedim. Ve tarımsal kuraklığın artık tamamıyla içine girmiş olacağız arkadaşlar. Tarımsal kuraklığın tamamıyla içine girmiş olacağız. Ve dolayısıyla bizi çok sıkıntılı bir yaz günlerinin beklediğini hemen buradan belirtmeden de geçemeyeceğim. Ama Mart ayı bizim beklentimiz doğrultusunda gerçekleşirse ve arkasından Nisan ve Mayıs aylarında da yağışlar yine mevsim normalleri civarında veya üzerinde gerçekleşirse o zaman tarımsal kuraklığın kıyısından dönmüş olacağız diye de düşünüyorum. Tabii ki burada tek korkumuz bizim tarımsal kuraklık değil. Aynı zamanda barajlardaki bir hayli azalmış su miktarı olarak da söyleyebilirim arkadaşlar. Çünkü barajlar da artık alarm vermeye başladı. Özellikle İstanbul, Ankara, İzmir ve Bursa gibi büyük kentlerimizdeki barajlarda su seviyesi son yılların hemen hemen en düşük seviyesine kadar geldi, geriledi diyebiliriz. Evet, şimdi elimizdeki veriler bu şekilde arkadaşlar. Yine elimizdeki verileri güncelledikçe ben siz değerli takipçilerimin yer yer karşısında olmaya, zaman zaman karşısında olmaya da özen göstereceğim. Şimdilik söyleyeceklerim bu kadar. Hepinize hoşça kalın, esen kalın diyorum.